Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 sınıflarımızla birlikteyiz ve yazılı çalışması yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Malum yazılı dönemi yaklaştı. O nedenle biz de ne yaptık? Biyoloji TV'deki TYT ve AYT kamplarına şöyle bir hafta ara verdik. Bu bir hafta boyunca yazılı çalışmaları yapacağız ki yazılılardan istediğimiz yüksek notları alabilelim sevgili arkadaşlar. Bugün birinci dönem birinci yazılıya ilişkin bir yazılı örneği çözeceğiz. Yani sizin için yazılı soruları çözeceğim ve yazılıda çıkacak soruları tahmin etmeye, güzel notlar almanızı sağlamaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu yazılı örneği dışında bir de genel tekrar videomuz olacak arkadaşlar. Birinci dönem birinci yazılı genel tekrar videosu. Burada da canlılık ve enerji ünitesi, ATP'nin yapısı, fotosentez, fotosentez tepkimeleri, bunları ders kitabımızdan güzelce tekrarlayacağız. Ama şimdi hazırsanız önce şu yazılı örneğini bir halledelim. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda ATP molekülü şematize edilmiştir. Buna göre 3 tane soru sormuşuz. 1. Numaralanmış yapıların adlarını yazın diyor arkadaşlar. ATP adenin bazı, riboz şekeri ve fosfat gruplarından 3 tane fosfat grubundan oluşuyordu değil mi arkadaşlar? O zaman hemen üzerine yazayım. 1 ile gösterilen kısım adenin bazı. 2 ile gösterilen bağ, bazla şeker arasındaki bağımızın adı neydi arkadaşlar? Glikozit bağıydı. Bunu yazdık. 3 ile gösterilen pentoz şekeri ribozdu burada. 4 ile yani şekerle fosfat arasında gösterilen bağımız neydi arkadaşlar? Fosfoester bağı. Ester bağı da diyebiliriz. Fosfoester bağı da, her ikisi de kullanılıyor kitaplarda. 5 ile gösterilen fosfat gruplarının, fosfatların arasında fosfat bağları var. 2 tane. Onları da şöyle fosfat bağları diye yazdım. 6 ile gösterilen de fosfat değil mi? Burada fosforik asit ne oluyor? ATP'nin yapısına katılmış. 3 tane de fosfat var. Fosfat ya da fosfat grubu diyeyim arkadaşlar. Evet. Yine birinci sorunun ikinci öncülünde numaralanmış yapılardan hangilerinin organik, hangilerinin inorganik yapılı olduğunu söyleyin. Burada fosfat grubu inorganik, adenin ve riboz organik değil mi? Bağlarla ilgili böyle bir ifade kullanamıyorum. O zaman ne diyeceğim? 1 ve 3 yani adenin bazı ve riboz şekeri organik yapılı ama 6 yani oradaki fosfat, o da inorganik fosfattır zaten arkadaşlar. Ona da inorganik dedim. ATP molekülü ile adenozin molekülü arasındaki fark nedir? ATP'de bir tane fosfat Pardon, bir tane değil. 3 tane fosfat grubu var. Ama adenozinde bu yok. Adenozin neydi arkadaşlar? Bak şurası adenozin. Şöyle adenozin. Yani adenin bazına riboz şekeri eklersem adenozin. Ama bu molekülün tamamı, yani şu fosfatlar yok. Şurası adenozin. Nükleozit yani. Ama tamamı da ATP oluyor. Yani aslında aralarında ne var? 3 tane fosfat farkı var. Adenozine 3 tane fosfat eklersen zaten adı da buradan geliyor. Adenozin trifosfat değil mi? Adenozin artı trifosfat eşittir adenozin trifosfat ATP yapıyor. Peki hemen ikinci sorumuza gelelim. Fotosentez tepkimelerinde bazı olaylar vermişiz. Işığa bağımlı tepkimelerde gerçekleşenler ve ışıktan bağımsız tepkimelerde gerçekleşenleri sormuş. Önce oksijenin açığa çıkması bu suyun fotolizinden geliyordu. Yani ışığa bağımlı tepkimelerde biri buraya yazdım. Suyun ayrışması zaten söyledim. Suyun ayrışmasından, suyun fotolizinden çıkan oksijen atmosfere veriliyordu. O yüzden bu da ışığa bağımlı evrede. Karbondioksitin tüketilmesi Calvin döngüsündeydi. O yüzden onu buraya yazdım. Klorofilden ayrılan elektronların ETS'ye aktarılması yine ışığa bağımlı evrede klorofil görev alıyordu. PGAL yani fosfogliseraldehitin sentezlenmesi de yine Calvin döngüsünde oluyordu. O yüzden 5'i de buraya yazdım ve soruyu çözmüş oldum. Evet, üçüncü sorumuz. Kemosentezin genel denklemini yazınız diyor arkadaşlar. Hemen yazalım. Hemen yazalım. 1. Genel denklem neydi arkadaşlar? Karbondioksit artı su. Buradan glikoz gibi besinler ortaya çıkıyordu değil mi? Ancak şimdi bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için enerjiye ihtiyaç var. Enerji nereden geliyordu arkadaşlar? Enerji inorganik maddelerin oksidasyonundan geliyordu. Örneğin amonyak oksitleniyordu. Değil mi? Burada nitrit ya da nitrik asit de yazabilirdim. Nitrit artı enerji, basitçe çok fazla ayrıntılara girmeden, denkleştirmeden yazıyorum. Bu enerji gelip burada inorganik maddelerden organik madde üretiminde kullanılıyordu değil mi? Arkadaşlar şu bölümü üstte de yazabilirsiniz. Hani enerji önce elde edilir sonra burada kullanılır şeklinde. 2. Kemosentez hangi canlı gruplarında görülür diyor arkadaşlar. Kimler kemosentez yapabiliyordu? Bazı bakteri türleri, ve bazı arke türleri değil mi? Bazı bakteriler ve bazı arkelerde görülüyor. Üçüncü madde olarak da demişiz ki kemosentezde hangi inorganik maddelerin oksidasyonuyla enerji elde edilir? Amonyak olabilir, nitrit olabilir, nitrat olabilir, hidrojen sülfür olabilir, kükürt olabilir, demir olabilir, hidrojen olabilir değil mi arkadaşlar? Bunlar başlıca okside edilen, enerji üretmek için oksidasyonu yapılan başlıca inorganik maddelere örnek. Peki geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde gösterilen deney düzeneğinde ışıklı ortamda tutulan bir bitkinin fotosentez tepkimeleri sırasında oksijen atomu işaretli su, bakın suyun oksijenini burada işaretlemişiz. Şurada da göstermişiz hatta. Bir de karbon atomu işaretli karbondioksit. Bak orada da karbonu işaretli şekilde göstermişiz. Şimdi diyoruz ki bu deneyde bu işaretlenmiş olan oksijen ve karbon atomlarına fotosentez tepkimeleri sırasında üretilen hangi moleküllerin yapısında rastlanabilir? Hemen fotosentezin denklemini yazayım arkadaşlar. Şimdi şöyleydi hatırlarsanız, ham halini yazmamız lazım. Net denklemi değil. 6 tane karbondioksit kullanıyoruz. 12 tane su kullanıyoruz. Bunun karşılığında glikoz ürettiğimizi düşünelim. C6H12O6 artı 6 tane oksijen, 6 tane de su açığa çıkıyordu değil mi? Ama biz ne yapabiliyorduk? Net denklem için sağdan ve soldan 6'şar tane suyu sildiğimiz zaman net denklemi elde ediyorduk. Ama bu işaretli molekül sorularında denklemin böyle netleştirilmiş halini değil de ham halini, gerçek halini yazmamız daha doğru. Burada şöyle bir ifade kullanıyorduk her zaman. Başlangıç noktamız neydi? Fotosentezde kullanılan sudaki oksijen nereye gidiyordu arkadaşlar? Moleküler oksijen olarak dışarı atılıyordu değil mi? Bak bundan 12 tane var, bundan bir tane var. Şurada da 6 çarpı 2'den 12. Demek ki suyun oksijenlerini hallettim ama bana bu sorulmuyor. Şimdi bana karbondioksitteki karbonlar işaretlenmiş. Hemen şunu işaretleyeyim. Bir de arkadaşlar, suyu da sormuş. Sudaki oksijenler de işaretlenmiş. Sudaki oksijenler moleküler oksijene döndü. Bunu yazdım. Peki devam edelim. Şimdi burada 6 tane karbon var. Tepkimenin girenler kısmında başka karbon var mı? Yok. Ürünler kısmında da karbonlar burada. Bak 6 karbon sağda, 6 karbon solda. Demek ki karbondioksitteki karbonlar da nereye gitmiş arkadaşlar?
Şuraya, yani organik besinin ya da burada glikozun yapısına katılmış. Şimdi gelelim, sormuyor ama o yüzden göstermeyeyim, sadece söyleyeyim. Şurada bir de karbondioksitin oksijenleri var. 6 çarpı 2'den 12. Onlar nereye gidiyor? Bak 6 tanesi şuraya gidiyor. 6 tanesi buraya. 6 tanesi de suyun yapısına. Yani 6 tanesi besinin, 6 tanesi suyun yapısına gidiyor. Ama bana burayı sormamış. O yüzden ben bunu göstermeyeyim. Sadece göstereceğim kısımlar bunlar, oksijen ve karbon. Onları da gösterdim zaten. Yani karbondioksitteki karbon atomu organik besinin yapısına, sudaki oksijen ise atmosferik moleküler oksijenin yapısına katılıyor sevgili arkadaşlar. Hidrojenleri soracak olursa bak 24 tane 12 çarpı 2'den 24 tane hidrojen var. Bunlar nereye gidiyor? 12 tanesi besinin yapısına, şuradan 12 tanesi de 6 çarpı 2'den suyun yapısına katılıyor. Bunlara da sorarsa bu şekilde işaretlersiniz. Başlangıç noktamızı unutmayın. Şu oksijenden, sudaki oksijenden moleküler oksijene doğru bir ok çıkardığın zaman sağdaki ve soldakileri otomatikman eşitleyebiliyorsun. Okları rahatlıkla yazabiliyorsun. Evet, fotosentezin Calvin döngüsü reaksiyonları şematize edilmiş. 3 bölüme ayırmışız evreleri. Bu evrelerden hangilerinde ATP harcanır diyor arkadaşlar. ATP hem şurada harcanıyor hem burada, değil mi? Yani 1 ve 2 numaralı evrelerde. Tabii bu sırayla yazmadık arkadaşlar. Normalde tepkime şuradan başlayacak. Buradan devam edecek. Buradan tekrar buraya döngüsel olarak devam edecek. O yüzden 1 ve 2 numaralı evrelerde ATP harcanması söz konusu. Bu evrelerden hangilerinde NADPH molekülü yükseltgenir diyor. O da şurası. Yani 3 numaralı evrede NADPH elektron ve protonlarını serbest bırakıyor. NADP'ye dönüyor. Yani yükseltgenmiş oluyor. Numaralanmış evrelerden hangilerinde CO2 kullanılır? O da şurada katılıyor değil mi? Karbondioksit katılması. Yani 1 numaralı evrede ribuloz bifosfata karbondioksit ekleniyordu. Evet, fotosentez reaksiyonları ile ilgili ışığa bağımlı tepkimeler ve ışıktan bağımsız tepkimeler arasında üretilen, kullanılan, açığa çıkan moleküllerle ilgili bir şemamız var. Şimdi önce bakıyoruz, burada su girmiş, bir çıkmış değil mi? Su girdiği zaman ne açığa çıkıyordu arkadaşlar? Oksijen. O zaman bir numaralı molekülümüz oksijen. Şimdi ışığa bağımlı tepkimelerde üretilip ışıktan bağımsıza aktarılan, orada tüketilip tekrar ışığa bağımlıya aktarılan moleküller var. Mesela NADPH üretiliyor ışığa bağımlı da. Sonra ışıktan bağımsız da kullanılıyor. Neye dönüşüyor?
NADP artıya değil mi? O zaman 2'yi yazdım. Peki 3'e ne yazmam lazım? ADP artı fosfat geri gelmiş. O zaman 3 numaralı molekülümde ATP değil mi? Peki 4 numaralı molekül ışıktan bağımsız tepkimelerde kullanılıp glikoz sentezinde kullanılan, bu da karbon dioksit. Yani 1 oksijen, 2 NADP, 3 ATP, 4 karbondioksit arkadaşlar. Ben üzerine yazdım ama siz şöyle alt alta da yazarsanız yazılıda, yazılı kağıdının derli toplu olması daha güzeldir. Hem daha iyi puan alırsınız hem de öğretmeniniz puanlama yaparken sağda solda kıyıda köşede kalmış şeyleri unutmaz. Evet, canlılarda sindirim çeşitleriyle ilgili hücre içi sindirimde ve hücre dışı sindirimde görülenleri sormuş. Lizozom enzimlerinin kullanılması arkadaşlar. Lizozom varsa hücre içi sindirim. Polimer moleküllerin monomerlere kadar parçalanması. Bu sindirim demek. Yani hem hücre içi sindirimde hem hücre dışı sindirimde görülür. Sindirim enzimleri eksositozla salgılanıyorsa hücre dışına salgılanıyordur. O zaman bu hücre dışı sindirimde görülen bir olaydır. Sindirim tepkimelerinin ATP harcanmadan gerçekleşmesi hücre içi ya da hücre dışı fark etmez. Sindirim dediğimiz zaman ATP harcanmıyor. Ortamdaki ısı enerjisi tepkimelerin gerçekleşmesi için yeterlidir. Sindirim kofulu varsa ne olmuştur arkadaşlar? Fagositoz ya da pinositozla hücre içine besin kofulu şeklinde büyük molekül içeri alınmıştır. Demek ki sindirim kofulu oluşuyorsa önce besin kofuluyla dışarıdan molekül içeri alınmıştır. İçeride de besin kofulu lizozomla birleşip sindirim kofulunu oluşturmuştur. Yani bu hücre içi sindirimde oluyor arkadaşlar. Salgı kofulu deseydi, salgı enzimleri dışarı salgılanıyor olsaydı eksositozla hücre dışı sindirim diyecektim. Evet, peki. Geviş getiren memelilerde, bu eski müfredatta yok, yeni müfredata gelmiş bir bölüm. Geviş getiren memelilerde beslenme yolu alınan besinlerin yapılarından geçme sırası. Sıra neydi arkadaşlar? Önce işkembeye, sonra börkeneye, oradan tekrar ağza geliyordu, çiğneniyordu. Sonra kırkbayırdan geçip şirdene, oradan da ince bağırsağa geçiyordu. O zaman sıralamamız nasıl olacak? İşkembe, börkenek, kırkbayır ve şirden. Yani sıralamamız doğru oldu mu? Evet, işkembe, börkenek, kırkbayır ve şirden. Tamam. Bir hata yapmadık. Şimdi 1, 2, 3, 4'ler karışmasın. Sıralamamız bu. İşkembe, börkenek, kırkbayır, şirden.
Dokuzuncu sorumuz bir yapılandırılmış grid vermişiz. Bunu kullanarak buradaki kelimeleri kullanarak, kavramları kullanarak cevap verin demişiz. Hangi canlılarda 4 bölmeli mide? 4 bölmeli mide kimde vardı? Geviş getiren otçullarda, yani burada inek değil mi arkadaşlar? Hangi canlıların beslenmesinde hücre dışı sindirim görülür? Kurt, inek, kuş, insan. Bunlar esasen hücre dışı sindirim yaparlar. Besinleri hücre dışında sindirirler. Ama aynı zamanda hücre içindeki polimerleri de sindirebildikleri için eskiden bunlar da hücre içi sindirimi pek almıyordu ders kitapları. Hani o zaten genel canlılar zaten ürettiği besini hücre içinde de parçalar diyerek. Ama bu yılın ders kitabı hayvanlarda hücre içi hücre dışı ikisini birlikte veriyor. Dolayısıyla kurt, inek, kuş ve insanda arkadaşlar hücre dışı sindirim var. Amipte, amip hücre içi değil mi? Hani fagositozla içeri alıyordu besin kofuluyla, içeride lizozom aktivitesiyle sindirim kofulu oluşturup onun içinde sindirimi tamamlıyordu. Kurt, kuş, inek ve insanda hangileri ortak görülür? Şimdi uzun bağırsak kimde vardı? Otla beslenenlerde değil mi? Kısa bağırsak daha çok etle beslenenlerde. Gelişmiş dişler kuşlarda yoktu. Burada verilen diğer canlılarda kurtta, inekte ve insanda var. Dolayısıyla kurt, kuş, inek ve insanda hangileri ortak görülür? Neyi yazabilirim arkadaşlar? Bir defa bağırsağı yazamam. Uzun bağırsak ya da kısa bağırsak. Çünkü inekte mesela uzun bağırsak var ama kuşta kısa bağırsak var ya da kurtta daha yine kurtta yine kısa bağırsak var. Dolayısıyla bağırsakla ilgili bir şey yazamıyorum. Gelişmiş yapılı dişleri yazamıyorum. Dört bölmeli mideyi yazamıyorum. Çünkü inekte var, diğerlerinde yok. Tek bölmeli mideyi de aynı şekilde. Dolayısıyla bunlarda neye ortak yazabilirim? Hücre içi ve hücre dışı sindirimi. Hangileri otçul beslenen canlılarda görülebilir? Bir defa uzun bağırsak otçul beslenenlerde var. İneği düşünelim burada. Başka gelişmiş yapılı dişler var arkadaşlar. Başka neyi yazabilirim? Uzun bağırsak dışında otçullarda dört bölmeli mideyi yazabilirim. Değil mi? Hücre içi ve hücre dışı sindirimi de yine yazabilirim. Etçil beslenen canlılarda kısa bağırsağı yazabilirim. 5. Gelişmiş yapılı dişleri yazabilirim. Tek bölmeli mideyi yazabilirim. Yine hücre içi ve hücre dışı sindirimi de yazabilirim. Son soruya geldik. Farklı canlıların sindirim yapıları ve bu canlılardaki sindirim çeşitleriyle ilgili bazı özellikler tablo şeklinde verilmiş. Boşlukları doldurun diyor arkadaşlar. Şimdi insan, kurt, inek ve kuş, bunlar da eksik olan insanda da tıpkı diğerleri gibi hücre içi ve hücre dışı sindirim görülüyor. Ama besinler için, dışarıdan alınan besinler için özellikle hücre dışı sindirim değil mi? Kurtta arkadaşlar tek bölmeli mide var. Tek bölmeli mide ama inekte 4 bölmeli mide bulunuyor. Kuşlarda kursak, mide ve taşlık şeklinde ilerliyor. Şimdi kurt, inek, kuş, etçil, otçul, etçil veya otçul demişiz. İnsan hem etçil hem otçul değil mi? Yani omnivor besleniyor. Ortaokulda bunu hepçil diye gördük. Ben hem etçil hem otçul yazdım. Şimdi inekte bağırsak uzunluğu otçul beslendiği için uzun. Kuşta arkadaşlar bağırsak uzunluğu. Tabii burada yani burada aslında uzun kısa demek ne kadar doğru? Yani bunu boş bırakayım istiyorsanız. Çünkü yani kuşlarda etçil veya otçul besleniyor. Buna bağlı olarak değişebilir. Ama hadi buna da kısa yazayım. Boyutu diğer şeyler kadar, yani otla beslenenler kadar uzun değil tabii sevgili arkadaşlar. Peki böylelikle tablomuzu da hallettik. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. 10. sınıflar için birinci dönem birinci yazılı videomuz bitti. Ama biyoloji yazılıları oynatma listemize girerseniz arkadaşlar orada genel tekrar videomuzu da göreceksiniz. Hemen bu videonun arkasından onu da hızlı bir şekilde yayınlamaya çalışacağım. Hem konu anlatımı dinleyerek hem de yazılı örneği videosu dinleyerek umarım istediğiniz güzel sonuçları alırsınız yazılılarda. Şimdilik bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın.